Az önce bir mekandaydım. Arka masamda birisi diyor ki çok ucuza bir arsa buldum, bunu kaçırmayacağım. Yanındaki arkadaşı diyor ki evet diyor, ben de duydum diyor, sosyal medyada çok konuşuluyor, arsa alın diye tavsiyeler veriliyor. Döndüm dedim ki kusura bakmayın, kulak misafiri oldum. Hayırlı olsun, bir arsa almayı planlıyormuşsunuz. Peki dedim, bu yerin imar durumuna baktınız mı? Adamcağız dedi ki ben bakmadım ama imarlı olduğu söylendi. Peki dedim, bu yerin altyapısına baktınız mı? Su, elektrik var mı? Yolu var mı? Bu detayları incelediniz mi? İncelemedik ama arabayla arsanın yanına kadar gittik dedi. Peki dedim, bu yerin üzerinde bir ipotek, şerh vesaire engel teşkil edecek bir durum olup olmadığını öğrendiniz mi? Bir takbis belgesi istediniz mi? Öyle bir şey istemedik dedi. Dedim ki çok güzel bir yatırım yapmayı planlamışsınız ama eksik adımlar atıyorsunuz. Bunları detaylıca kendiniz inceleyin ve bu belgeleri kendi gözünüzle görün dedim. Bunlar da teşekkür ettiler ve oradan ayrıldım. Dostlar, aslında olay çok basit. Bir yer alacağınızda, özellikle arsa alacağınızda imar durumuna bakın. Bu yere ne yapılabiliyor? Ev yapılabiliyor mu? Kaç kat yapılabiliyor? Bunları detaylıca kendiniz inceleyin. Diğer taraftan bu yerin altyapısı ne durumda? O yerin yanına arabayla gidebilmiş olmanız o yolun resmi yol olduğunu göstermez. Bu sebeple orada bir resmi yol var mı? Su var mı? Elektrik var mı? Bunları kendiniz inceleyin. Ve mutlaka ama mutlaka takbis belgesi isteyin. Bu yerin üzerinde şerh, haciz, ipotek gibi bir şey var mı yok mu? Kendi gözlerinizle görün. Yapacağınız yatırıma önceden detaylı inceleme yapın. Sonradan başınız ağrımasın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.